Sözümüzü verdik, tuttuk. Trabzon'dayız. Trabzon stadının önündeyiz. Trabzonspor kulübe gireceğiz. Formalara bakacağız. Çok beğenirsek birkaç bir şey alırız.
Stada gireceğiz.
Stada da inşallah gireceğiz. Normalde giriş yokmuş.
İnşallah. Biz ikna edebilirsek aradık Trabzon şeyini ama. Of, mis gibi.
İçerisi çok güzel.
Mis gibi. Aa, formaları çok güzelmiş. Yanıyorum bu. Dalgalansın Karadeniz'e. Nasıl anlatalım seni sana.
Gel bakalım.
Kurşun geçirmez bu aramıza. Adını göreceğiz, sen bak göreceğiz.
Bunlar eski sezon.
Eski sezon bunlar.
Tabii yeni sezon değil. Efendim baba?
Tanem.
Zaten şarkısı değil mi?
Kime?
Bu Galatasaray.
Yok, değil. Neresi burası?
Bir sokaklarda senle yürüdük.
Öyle bir bakıyoruz da biz az önce şeyle görüştük. Stat'tan bir güvenliğe sorduk. Orada güvenlikten biriyle görüşürüz. Stadı gezdirecek. Şimdi görüşürüz. Güvenlik şurada var.
Bunlar mı yeni sezon? Emre?
Yeni sezon bunlar. Yeni sezon formalarımız bunlar.
Ne kadarmış?
961'di galiba.
İyiymiş.
Dört büyüklerde en uygun forma Trabzonspor'da.
Evet, bayağı bir uygunmuş. Aa, çok güzel.
Bence en güzel forma da bunlar.
Bak bu da güzelmiş.
Bak horon tepen şey.
Aa, evet. Değişik bir şey olmuş. Çok anlamlı. Neyse,
Beyazına bakalım.
kafalar çalışıyor iyi. Siz istediniz, biz geldik. Trabzon stadındayız. Trabzon mağazasındayız. Birazdan inşallah stada da gireceğiz. Özel izin istedik.
Çok güzelmiş değil mi?
Evet. Hadi bence vakit kaybetmeden. Fırtına tribünüdür da burası. Güney Kale. Vay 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 vay. Trabzonspor 1967. Devam ediyoruz.
Hadi babam.
Evet, Trabzonspor'un stadına giriyoruz. Sevgili arkadaşlar, hepsi sizin için. Evet arkadaşlar, siz istediniz, biz geldik. Trabzonsporlu abonelerimiz için güzel stadınıza geldik.
Selam.
Trabzonspor. Trabzonspor'dur da.
Tamam. Elif, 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 Elif.
Şu an çimleri.
Tamam. Daha güzel. Ne hissediyorsun aşkım?
Çok güzelmiş bura ama biz Trabzonlu değil.
Olsun.
Sizin için geldik.
Aferin sana.
Bıyık Family'nin güzel, iyi ve canımız takipçilerimiz. Tüm sezon boyunca bizi çok güzel desteklediniz. Ben de size bir söz vermiştim. Yazın Trabzonspor stadına gideceğim diye. Ve sözümüzü tuttuk ve geldik. Umarım mutlu olursunuz. Bıyık Family Trabzon'da.
Evet.
Evet arkadaşlar, özel izin istedik. Trabzonspor stadına geldik. 10 dakika bir görüntü çektik. Ve şimdi çıkıyoruz. Trabzonspor yetkililerine buradan çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.